Değerli arkadaşlar, sevgili dostlar, bugün sizlere mutfakta çok güzel bir tatlı tarifi vereceğim. Uzun zamandan beri mutfağa girmiyordum ama bugün hafta sonu sizlere yepyeni çok güzel bir tatlı tarifi için karşınızdayım. Bu yapacağım tatlı çocukların çok sevdiği bir tatlı. Aynı zamanda yetişkinler de bunu severek tüketiyorlar. Burada sizlere kullanacağım tüm malzemelerin sırasıyla nasıl tencereye konulacağını ve hangi malzemelerin bu tatlıda yer alacağının hepsinin tek tek isimleriyle birlikte tarifini vereceğim. Buyurun, hangi malzemeler kullanıyormuşuz görelim. Burada bir litre sütümüz var. bir litre süt için dört yemek kaşığı nişasta, bir bardak toz şeker, iki yüz elli gram dövülmüş ceviz, bir tane yumurta sarısı, iki yemek kaşığı un ve bir tane e, vanilyamız var. E, bu yapacağımız tatlı arkadaşlar kavunlu bir tatlı olacak. Onun için de böyle bir e, yarım kavunu küçük küçük küp haline getirip hazırladık. Öncelikle tenceremize yumurtamızı koyuyoruz. Sonra içine şekerimizi koyuyoruz. Ve şekerle yumurtayı biraz yediriyoruz arkadaş. Pütür pütür hale gelene kadar. Sonra bir litre sütümüzü ekliyoruz. Ocağımızın altını açtık arkadaşlar. Pütürleşmemesi için unumuzu ilave ettik. Arkasından nişastamızı ilave ediyoruz. Yavaş yavaş hepsini birlikte dökmeyin, pütür oluşmasın.
Ve en son vanilyayı ilave ettim. Bunu koyu kıvama gelene kadar karıştırıyorsunuz arkadaşlar. Karıştırmazsanız içinde pütürlük olur. Pütürlük olmaması için yavaş yavaş bunu karıştırıyorsunuz. Arkadaşlar bakın, muhallebimiz şu hale geldi. Görüyor musunuz? Bal şeklinde gelecek. Ortasına kavun koydum arkadaşlar. Üstüne de tekrar muhallebiden ilave ediyoruz. En son donduktan sonra üzerine ceviz yapıp servis yapacağız. Onu en son göstereceğim size. Şimdi bir tane daha sizlere gösterelim. Bakın böyle ortasında kavun, şu önceden hazırlamış olduğumuz küp küp kavunlardan muhallebinin ortasına koyuyoruz. Üstüne tekrar muhallebi ilave ediyoruz. Dediğim gibi dolapta donduktan sonra en son isterseniz birazcık tarçın, isteğe göre tabi, ama üstüne fıstık ya da cevizle servis yapabilirsiniz.
Evet. Arkadaşlar, kavunlu muhallebimiz hazır yemeğe. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve beğenme tuşuna lütfen basmayı unutmayınız. Bir başka güzel tarifte, bir başka güzel yerde sizlerle olmak dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın.